Huggy Wuggy Nightmare Huggy Wuggy hapishanesi'nden kaçış oynuyoruz ve bu sefer yanımda kimi aldım arkadaşlar?
Ben. Ama ha, şimdi geldim.
Yani Emirhan abim arkadaşlar.
Hadi gel Umut, gidelim.
Arkadaşlar, bu arada ne yazık ki hesabı değiştirmek zorunda kaldım. Karakterim farklı gözüküyor olabilir. Üzgünüm. Arkadaşlar, ben size adımı söyleyeceğim artık. Kim arkadaş eklerse. Çünkü bu aralar hiç arkadaşım olmuyor. Sizinle Roblox'ta oyun oynamak isterim. Adım boşluksuz ve her şey küçük. İsmi Napcan 096. Boşluksuz ve tüm hepsi küçük arkadaşlar.
Wow. Öldüm.
Arkadaşlar, dediğim gibi ay öldük. Ama lütfen arkadaş ekleyin. Hiç arkadaşım yok bu aralar.
Benden başka.
Evet, bir de yani direkt Eymen ve senden başka Eymen abi. Fatma da artık burada olmadığına göre. Salih Efe ile de görüşemediğimize göre.
Ben düğmeye bastım.
Olamaz, dünkü Catnap yavaş koşuyordu. Bu çok hızlı koşuyor.
Ben öldüm, düğmeye bastım.
Hayır. Kaçmam lazım. Tamam, bu sefer kaçacağım.
Aa!
Evet arkadaşlar, bu sefer kaçacağız. Koş koş koş.
Ne yaptım?
Olamaz, öldürecek beni. Peşimi bırak. Eymen abi geldim.
Aferin abi.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Eymen, videodayız bu arada.
Video mu?
Evet, video çekiyorum.
Yok abi, video değil. <clears throat> Dudaklı makyaj videosu çekiyoruz.
Neyse, sen de konuşabilirsin, sıkıntı yok. Arkadaşlar, bu da arkadaşım Eymen. Hangisinde lan? Oğlum ya, onu görmek zorunda mıydım? Kaç çabuk şurayı.
Kazamıyorum.
Eymen abi, bok gördüm. Boklu tuvalet gördüm.
Ha.
Allah'ım. Birinin hapishanesi var ya, ondan çalıntı değil mi? Bir gün onu da oynayayım ben.
Aa, abi senin yüzünden öldüm ben.
Arkadaşlar, bu arada bir dahakine Catnap'in zor halinde oynamaya çalışacağım. Hapishanesinden kaçış. Eymen abi, sen geliyorsun değil mi?
Bir şey yapıyorum da.
Ay piştim. Kızartma tavuk oldu benden.
Muş bana bak. Bir tane mod bir şey açtım bak. Bana bak.
Ne yaptın? Onu nasıl yaptın? Bana da söylesene.
Ayarlara giriyorsun. Gizlilik ayarına. <laughs> Şu an
Arkadaşlar ne yazık ki onu bir sonraki videoda falan yapacağım. Çünkü oyundan çıkmam gerekiyormuş. Fakat baştan başlamak için çıkmayacağım arkadaşlar.
video mahvolur yoksa.
Evet.
Sen hiç beni beklesene.
Sen gelmedin mi?
En baştayım ben.
Ne demek en baştasın? Hadi gel. Ay gördüm seni, merhaba.
Kafasını hareket ettiren birisi.
Aa
Kafasını birisi.
götüme kazık girdi.
Ne yapıyorsun abi? Ha?
Dikkat edemem abi demeyi unuttum. Bile
Kırma. Ay ne sıçayım şimdi. Lan! <laughs> Vallahi vuracağım şimdi yanımda.
Emre Troll.
Adamım.
Emre Troll Part 1.
Ben sana trolü göstereceğim bu gerçek hayatta. Videodan sonra görüşeceğiz.
<laughs> Tamam yapmıyorum.
Kırma. Kırma sandalye.
Yapayım mı?
Yapma sıçarım ağzını.
Aa!
Kendi tuzağına kendisi düştü keriz.
Gençler ne yapıyorsunuz gençler?
Ben geri değilim.
Videoda...
Video çekiyoruz.
Ne videosu çekiyorsunuz? Ben de bakayım.
Oyun.
Ne videosu?
Arkadaşlar biraz bir şey oldu ve onun ardından devam ediyor.
Aa.
Rus.
<laughs> Umut.
Emre abi bekle bir beni.
Bekliyorum. Aa, ufa.
Hayır ya. Ben nasıl geçeceğim? Tamam bu sefer geçtim.
Uçlardan. Uçlardan atla kardeşim.
Geçtim. Lan beni de ittiriyorsun. Geçeyim hemen. Yapma.
Lan orada. Oha! Ali'min bu arada içinden geçti.
Alüminyum.
Korkmuyorum. Korkuyorum.
Oha nasıl ölmedin lan? Hileci nasıl ölmedin?
Eymen.
Evet. Merhaba. Şükür geçtik.
Ben Özlem.
Tamam. Devam ediyoruz. Orada ne var lan? E bu normal polis. Hani Nightmare?
Kafayı takamamış. Kafada şey var ya, boncuk var ya.
Haklısın.
Cuguli cuguli cuguli.
Ben bunu baga soktum abi.
Ya abi çok gıcık.
Bu nasıl adam?
Benim artık.
Kime benziyor biliyor musunuz? Bu kime benziyor Emran abi?
Kime? Nasrettin Hoca.
Yok. Yok nineme. Lan Nasrettin Hoca'nın nesine benziyor?
Kovalamasına.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi neye benzediğini?
Ha.
Niloya.
Niloya nereden çıktı lan? Umut beni beklesene.
Niloya şişman değil mi oğlum?
Yo.
Nasıl?
Senin gibi zap zayıf.
Na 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 na. Na na na. Emran abi trollemek için bir yol buldum.
Öldürecek, öldürecek, öldürecek.
Hadi yetiş yetiş. Sakın düşme. Uçlardan atla bana dediğin gibi.
Bu nasıl merdiven, çık çık bitmiyor.
Hadi gel.
Hadi görüşürüz.
Hayır beni bekle.
Düştün mü aşağı? Geliyorum kardeş.
Abi seni trolleyeceğim derken sen de olmuyormuş. Bak sen bildin ya şuna bastım. Yeniden doğ. Basma. Sakın ona.
Ne?
Ne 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 ne.
Abi sen neredesin?
Çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum.
Ben sen de havada uçuyorum. Dur havaya baksana bir.
Yo. <laughs> He.
Al. Selamünaleyküm.
Aha bizim.
Oo! Arkadaşlar yorulmuştum ya.
Ben 5 tane çıkmış.
Boom! Abi çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada unutmadınız değil mi? İstek atarsınız.
Yeniden söyle ismini.
İsmi Napcan 096. Hepsi küçük ve boşluksuz.
Evet arkadaşlar, Umut'un salaklığını görüyoruz.
Evet arkadaşlar Emran abimin proluğunu görüyoruz.
Onlar beni görmüyor ki, tek seni görüyor.
İleride seni görmüyorlar mı oğlum benim kameradan?
Yo.
Sen fırladın mı? Zor. Ay benim telefon kasıyor.
Benimki de kasıyor, benimki sıcak soba gibi.
O zaman bırakın o zaman sıcaksa.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Benimki sıcak değil. Efendim.
Ben en sondayım şu anda. Dada.
Arkadaşlar ben bu enerji içeceğini alıp geri döneyim en iyisi. Aç kapağı. Aç kapağı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim dışarıda.
Ay, şurada delik yok mu?
Geri dönmeyi biliyorum.
Hadi dön.
De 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 de.
Dönmüyoruz.
Şurada delik
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz tek tek iki kişi oynuyor şu anda bunu.
İlla ileri gideceğiz. Vallahi.
He, dur bakayım kaç kişi oynuyor? 3 kişi oynuyormuş.
O diğer kişi de herhalde daha oyuna yeni giriyor.
Abim hadi. Bak.
Geliyorum yavaş yavaş.
Oralara bak, çok kolay.
Kapı kapalı oğlum.
Zor.
Lan yapma. Tejabu. Tejabu.
Emre abi oraya gelip bana baksana bir. Ne ne ne. Selamun aleyküm.
Ah. <laughs>
Çekil lan.
Çok komik.
Domates video patlıcan. Bu ne biçim? Kaskodir. Domates, biber, patlıcan.
Çekil lan.
Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saklan.
Umut ben merdiveni kaptım götürüyorum.
Bu ne biçim? Lacivert.
Hile açtım bu arada.
<laughs> Emre abi benim merdivenim üzerindesin.
Ha!
Reçel istemiyorum. Burada dikkat et.
Yo, ittirmiyor ki. Vallahi ittirmiyor.
Konuşur bir kere. Hastayken bile de konuştu, işteyken de konuştu. Ay, yukarı çıkıyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bu beni ittirmiyor.
Beni de ittirmedi boşver. Oyuncu.
Ay bu pervanenin içine girsem ölür mü?
<laughs>
Şu boru da deneyebiliriz. Sökün, sökün şu boruyu. Sokalım şu pervaneyi.
Hadi gel.
Yapılmıyor herhalde.
Hadi gel. Sevdiklerim dışarıda.
Aa! Öldüm. Ne? Gidiyorsun. Bekle sene.
Bekleyemiyorum.
Bir dahakine önüne geçersen ben de seni beklemeyeceğim.
Bekliyorum lan, bekliyorum, gel.
Beklemeyeceğim ben.
Tamam lan.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şalgam içmiyorum ya.
Vay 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 ya şu arabalara bakın.
Ha!
Ben ikinci boruyu açmaya gidiyorum.
Oo, bu arabalar ne böyle?
Çek. Ay,
Geçeceksin oğlum sırayla. Kaç Arabalarımız var. Aa, alabiliyoruz herhalde. Dur.
Şimdi üçüncü boruyu açacağım.
Güzel bir tane araba var.
Bu ne?
Umut ben seni burada bekledim yalnız.
Evet.
Ben beklemeyeceğim.
Tamam bekleme.
Sen bekleyemiyorum dedin.
Oo arkadaş baksana.
Ben de seni bekleyemiyorum.
Paramız yetiyor mu?
Ama bekledim değil mi?
Yetmiyor oğlum paramız.
Dur.
Ama yine de ilerledin.
Oo güzelmiş ha.
At oğlum paramız yetmiyor bakalım.
Abim checkpoint aldım tek.
Altı dur.
Tamam ben de checkpoint alacağım işte.
Yetiyormuş lan oyunu.
Ve checkpoint bayağı uzakta.
Oo ben de oyuna girdim.
Sesi niye yok bunun yani?
Şu mu?
Play'de.
Evet, checkpoint'e doğru gidiyorum.
Hey.
Aa, bölüm çıkmış, yeni bölüm.
Hangisi?
Bunlar hepsi yeni bölüm.
Şu.
Ha, onu oyna bakalım. Yarış oyunu mu o? Bir oyna bakalım onu. Dur bir dakika.
Dur.
Tamam dur bir.
Ya bir dur.
Tamam, checkpoint bu merdivenin üstünde.
Adam bir dur.
Evet, checkpoint'e geldim. Aldım. Hadi bekliyorum seni.
Anne, yeni bölüm çıkmış.
Evet başladı. Evet.
Oo, Erman abim Sonic gibi geliyor.
İnternet aç. Dur. Oğlum almayacağım. İnternet aç çekiyor.
Hadi çık bakalım.
Başla.
Puh. Hadi.
Kahrolalım ben.
Benim araba çıkmıyor. Ha çıktı çıktı.
Lan.
Lan.
Ha girdim.
Lan beni bekle.
Bekliyorum.
Hangisi?
Basketbol topu gibi giriyorum merak etme.
Play ya. Dur işte dur. Başladı şu sen.
Heh. Benimki aşırı ısınma şeyi verdi.
Oldu.
O canavar kamyon.
Yani oyundan çıkmak zorunda kalacağım. Aa! Oo, benim kapının arkasına geçmişiz.
O hızlı hızlı döndüm.
Evet, billahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemek bombası.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Aha yemek zopa.
Adamın ismi niye şefi yakala?
Heh.
Lan yavaşladım.
Ben niye yavaşladım?
Kış! Kış! Kış!
Dur.
Adamım ben niye kırdım o otu?
Tamam başladı. Sağ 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 yanlış yere bastı.
Emre Emre.
Heh, şimdi sola bas. Bas bas bas.
Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Olamaz.
Gel.
İnşallah.
Hayır ya, yakalayacak.
O beni yakalayamaz.
Sen bizle oynamıyorsun ki.
Şarjım var, şarjım var. Şarjım var.
Aa şu adamı gittim.
Öyle.
Hayır hayır hayır, öleceğim.
Hayır abi. Abi. Adam uçuyor.
Oğlum benim de adamım uçuyor arabada.
Biz seninle aynı şeyi oynamıyoruz.
Aynı şeyi oynamıyoruz oğlum.
Canım.
Emre abi bekle beni. Ha sen hala vuruyor musun?
Gel adamım. Seni uçuracağım.
Ay kafama tavayla geçirdim.
Oo.
Hayır.
Öldüm.
Ben hala ölmedim.
Bak.
Çok zor.
Hayır Robux şeyi.
Oo, uçuyorum.
Abi yakaladı yakaladı. Lan Robux şeyi çıkma. Ah ya öldüm. Canı yenilenecek şimdi. Bu ne ya? Bir de götünü açmış.
Kim? Hı.
O adam. Hayır vurma.
Öf gene aynı.
Ha! Ya buga soktuydum tam ya.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Ben niye ölüyorum arkadaş?
Öldüm abi öldüm. Gel öldür beni. Ha öldüm. Arkadaşlar biz sizin için geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben niye yavaş gidiyorum?
Emre abi sağ olsun boga soktu benimkini. Kendininkini de yaptı. Ona da teşekkürlerimi buradan yolluyorum.
Takla attırmayın bana.
Arkadaşlar yoksa biz bunu yenemeyecektik.
Aha yere oturtturdum lan onu. Ha. Arkadaşlar bir şey diyeyim. Nightmare gibi diye başladık. Barry diye bitirdik. Bu ne?
Belediye mi?
Barry.
Barry ne lan?
Bu polisin ismi.
Oy.
Nightmare giydi hani bu.
Uy, bu ne?
Ay.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bekleme.
Adamım çekil önümden.
Umut ben yanlış yere atlamışım.
Lan havada uçtu. Gel gel. Burada.
Uy.
Burada yol mu var?
Havada uçtum ben arkadaşlar.
Evet.
Aa ben görmedim bu arada.
Üstüme atma bir şey bir şey. Adamım üstüme atma.
Abi.
Ne oluyor lan?
Ay!
Bana bir şeyler oluyor galiba. Kontrol edemiyorum arabayı. Kupayı almam gerek.
Susabilir misin?
Tamam, sustum sustum.
Oh, tam önünün mezar yedim. Umut beni bekliyor mu?
Uçuyorum şu an.
Uça uça yoruldum. Sevdamı buldum. <laughs> Uça uça yanıldım. Sevdamı buldum.
Oy, geçtim.
Uça uça yoruldum.
Bekliyorum.
Sevdamı buldum. Uça uça yoruldum.
Arkadaşlar video kayıtta değil mi?
Sevdamı buldum.
Neyse. Gel Emran abi kayıtta.
Seve seve yoruldum.
He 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 he.
Neden oraya çıkıyoruz?
Tahta alıp buraları geçeceğiz.
Ben bir tahtayla oraya geçerim ha.
Ben de. Geçiyorum bile.
Ha.
Ben inadına bu tahtayı alacağım. O robotun kafasına geçireceğim. Lan bu ne bu? Nightmare gibi ne bu?
Toplayabildiniz mi Hakan'la ilgili bir şeyler?
Ben gördüm.
Kesinlikle bağırmadım.
Güzel.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Home office mi bugün? Çıkıyorum birazdan sen. Ben de Nazlı'yı aradım da birkaç kere açmadı.
Hı?
Merak ettim.
Ben şu helikoptere gireyim.
Abi sus.
Abi onu baga soktuğum gibi bunu da sokabilir miyim acaba?
Mutfakta misafir var. Hani vardı ya böyle bir şey.
Vallahi soktum bunu da. Emre abi bak buga soktum. Bak böyle yap bunu, böyle öldür.
Umut soktum, tövbe estağfurullah.
Emre abi bak böyle yap. Kapıya dayan. Vur onun kollarını.
Ben tahtayla geliyorum.
Tahta gidiyor Emre abi, boşuna deneme.
Açın. Aa, gitmiş.
Seni daha önce hiç böyle görmedim.
Vallahi ben onu... Lan çekil önümden. Öldürdüm, öldürdüm. Robotun üzerine de çıktım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmek üzereyiz.
Yok, sonuna gelmedik.
Ben öldürdüm onu.
Ama ben öldüremedim.
Evet arkadaşlar, öldürdük yine bir robotu da.
Ben bir robotun canı.
Emre abimi bekleyecektim de arabaya sok. Arabaya bindirdi beni ve götürüyor. Hayır, Emre abi bekleyeceğim. Bırak beni. Emre abi ne yazık ki bekleyemedim, üzgünüm.
Çatıyı kıramadım. Başka ne
Arkadaşlar niye bu araba bomboş? Aa, çıktım lan üzerine.
Umut ben ona bir şeyler fırlatıyorum ama onun canı eksilmiyor ya.
Çünkü kollarına vuracağım.
Kollarına mı vuracağım?
Evet arkadaşlar, ben aynı bekliyorum. Bu ne oğlum, bizim arabaya gelmiş yatıyor. Bekle be Emran abi, yanına geliyorum. Oradan uzaklaşma, vuruyor sana.
Ben oynayacağım be. Benim babamın telefonunda bir sürü şey var.
Vuramıyorum işte. Benim karakterim çok kötü.
Hemen telefonu bir versene oğlum.
Bekle bir yanına geliyorum. Gitme oradan Emran abi.
Neden?
Hayır ilerleme, yanına geleceğim, bakalım ne yapıyor.
Yana yana kil oldu.
Aa görüyorum seni.
Kafana sebze fırlattı. <laughs>
Abi yapma.
Ha, ıskaladı ki.
Çimene turta attım. Ay biz birbirimizle savaş.
Iskalıyor. Hadi ben artık arabaya biniyorum.
Bekle beni. Beni de arabana al.
Üzgünüm.
Tamam ben de reset çek.
Ben gidiyorum vallahi gidiyorum.
Ben reset çekip direkt ilerine giderim.
David ondan sonra robotu yeniden öldürmek zorunda kalamaz.
Daha ileri gittim lan.
Beni bekle.
Ben bu kadar ilerlememiştim oğlum.
Tamam beni bekle.
Ama silahım
Beni bekle.
yukarı çıkınca bekleyeceğim.
Bekle var. Neredesin? Umut bak yukarıya turta atıyorum görüyor musun?
Hiçbir şey görmüyorum.
Aferin boş kafalı kardeşim. Aha. Gördün mü?
Bakmıyorum ki.
Bak bakayım.
Bakmayacağım.
An sen.
Oğlum ben neredeyim sen biliyor musun?
Kablolardasın. Borulardasın. Merdivendesin. Merdivendeyiz.
Helikoptere bindim.
Ya beni bekle.
Lan in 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 ya. Yanlışlıkla ayağım kaydı bindim.
Evet kardeşim öyle binmişsindir. Aynen.
Evet Umut, çok komik.
La indir şunu, indir. Bey bey.
Neredesin lan sen? Helikoptere vuracağım.
Osman'ım nereye gidiyorsun?
Oy, apuç kaçırdım bu arada helikopterden. Bekle lan sen. Benim
Oğlum bu ne lan, Nightmare Huggy Wuggy ile ne alakası var? Az önce zaten bir tane ayıcık gördük. Nightmare Huggy Wuggy teke gibi bastı. Ay ben bu oyunu Barry hapishanesi sayıyorum. Nightmare Huggy Wuggy'nin yanına geri gidebiliyor muyum?
Aa, arkadaşlar ben üzüldüm. Üzgünüm ama yeni çıkmam gerekiyor.
Mahkumlar odasına gidebiliyor muyuz?
Orada yazmayan şeyleri İkbal Hanım'dan öğrenirsin.
Ben şu telefonu soğutuyorum.
Soğut da gel.
Sen öyle bile çıkabilirsin bu arada. Bundan sonra hemen toplantı edeceğiz, sen bileceksin.
That's not natural.
Gizli bir salonda var masraflarını kaçakçılık faaliyetlerine sağlıyor.
I don't believe that the console.
Hiç şaşırmadım. Kaçakçılıktan elde ettiği parayı
Evet arkadaşlar, nereye gidiyorum bilmiyorum şu an.
Ortaya çıkacak.
Ama bir yere gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Süredir emniyetin takip Şu ana kadar hiçbir suçla ilişkilendirilmedi.
Aa, burası o lavlı bölüm.
Anneni öldürdü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Düştük arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar da arkadaşlar. Ve baba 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 baba.